Arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci videomla karşınızdayım. İkinci videoda da rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterilmesini öğreneceğiz. Çok kolay bir video olacak, kısa bir video olacak. Lütfen bana öğrenmek istediğiniz ne varsa yorumlarda yazınız. Hocam şu sorunun kısa yöntemi var mı? Yazınız ben çekeyim. Hocam şu konunun kısa yöntemi var mı? Yazınız ben çekeyim. Bütün videoları çekeceğim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Haydi geçelim. Aşağıda verilen rasyonel sayıları sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Bakın orada iki bölü beş vermiş. iki bölü beş nasıl bir kesirdir? Basit bir kesirdir. Payı paydasından küçükse basit kesirdir ve basit kesirler sayı doğrusunda sıfır ile bir arasındadır arkadaşlar. O yüzden sıfır ile bir arası burası olduğu için bu kesrim iki bölü beş olarak buraya yazarım. Geldim ikiye. Şimdi basit kesirler sıfır ile bir arasında ama eksi olarak negatif basit kesirler de sıfır ile eksi bir arasındadır. sıfır ile eksi bir arası burası olduğu için arkadaşlar şuraya eksi dört bölü altı yazıyoruz. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Pozitif basit kesir sıfır ile bir arasında, negatif basit kesir sıfır ile eksi bir arasında. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. iki tam bir bölü iki. Kaçtan başlamış? ikiden başlamış. O zaman sayı doğrusunda iki ile üç arasında olacak. Yani burayı konuşlandırabiliriz. iki tam bir bölü dört. Bu şekilde arkadaşlar. on yedi bölü beş. Biz bunu ne yapmamız gerekiyor? Tam sayılı kesire çevirmemiz gerekiyor. on yediyi ne yapıyorum? beşe bölüyorum. üç kere beş on beş. Burada kaç kaldı? iki. Bakın arkadaşlar bu üç tam kısımdır. üç tam, burası paya yazılacak. Burası da paydaya yazılacak. Pay neresi? Payda neresi? Pay kesrin üst kısmı, payda kesrin alt kısmı. üç tam iki bölü beş yazıyorum. E kaçtan başlayacak? üçten başlayacak. O zaman buraya üç tam iki bölü beşi koyabilirim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi çekmemi istediğiniz herhangi bir video varsa, herhangi bir konu varsa lütfen yorumlara yazınız. Birazdan sizinle zor bir soru paylaşacağım. O zor soruyu da izlemenizi tavsiye ederim.